Esselamu Aleyküm dostlarım. Videoyu beğenerek başlamanız ve yorum yapmanız kanalı oldukça ileriye taşıyor. Verdiğiniz destekten ötürü hepinize teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Keiji mi? İlk defa duyuyordum. Ama çağırdığı şey her neyse bu çok fazla. Bana doğru döndüğünde gözleri zifiri karanlığı bile geçmişti. Sanki küçük iğneler çıkıyordu gözlerinden. Bana doğru bakarak arka tarafa geç. Sakın yanıma gelme. Benden olabildiğince uzak dur. Anladın mı? Başımı salladım. Geriye doğru çekilirken santri etrafımı sardı. Bu çağırdığı şey de ne? Hayatımda böyle bir enerji hissetmedim. Görmüştük ama. Seninle aynı kabileden değil mi? Hayır, bu farklı. Bu büyük ihtimalle aldığı şey yüzünden. Karanlıklar yavaşça çekilirken bütün bedeninin o kabuklarla kaplandığını gördüm. Ağaç kabuklarıyla. Öne doğru adım attığında ayağı sanki tonlarca ağırlığındaydı. Adım attığı yer birkaç santim içeriye göçmedi. Neredeyse dizine kadar içeriye doğru gömüldü. Yamuk bir şekilde diğer adımını attığında aynı boya geldi. Yürürken önündeki tahtaları, her şeyi parçalıyor. Ellerini yan tarafa doğru sürdüğünde tahtalar kırılmaya devam ediyordu. Kapılar yoktu ama sanki yerlerini biliyor gibiydi. Uzaktan da olsa takip edecektim. Santri bedenimi sardı. Titremeye başlamıştım. Bedenim istemsizce bu enerjiye karşı koyamıyor. Olmuyor. Çok güçlü. Yeri resmen yarıp yok ediyordu. İlerlemeye başladıkça arkamızdan gelen sarmaşıkları görebiliyorum. Koridoru sarıyorlar. Bütünüyle üstüne biniyor. Birkaç metre daha gittikten sonra durdu. Sağ tarafına doğru baktı. Hafifçe yere doğru çömelir gibi yaparak kendini yukarıya doğru attı. Havada birkaç saniye durdu resmen. Garip bir görüntüydü. Yavaşça duvarın önüne doğru indi. Ellerini duvara doğru koyarak duvarı ittirmeye başladı. Olabildiğince güç harcıyordu. Sonunda eli duvara doğru kırılır gibi girdi. Yavaşça aşağıya doğru döküntülerle beraber kapı göründü. Kapının üstündeki yer kırılmıştı. Büyük ihtimalle gözlerimiz tılsımlanmış. Kapılar olduğu gibi duruyor. Kapıyı yan taraftan tekmeyle beraber iyice kırdı. İçeriye doğru açıldı kapı. Girdiğinde içeriye bir şey var burada. Kokuyor. Garip bir koku.
Kokuyor mu? Ben hiçbir koku almıyorum. Kapının oraya doğru geldim. Yerde yatan birçok ceset vardı. Aralarından geçerek ilerliyordu Sedat Hoca. Hocam, ne oluyor burada? Allah aşkına bir şey söyleyin. Kendinizde misiniz? Ses vermiyordu. Sakinliğini koruyarak devam ediyor. Dolapta bazı kitaplar var. Yırtılmış bazıları, yere saçılmış sayfalar. Oradan bir tane kitabı eline doğru aldı. Sonrasında kitaptan duman çıkmaya başladı. Kitap ateş aldığında elinde tutuyordu hala. Eli yanacak. Ya kendinde değil ya da cinli bunu umursamıyor. Hocam kendinize gelin diye seslenirken Santri hiçbir şey olmayacak eline. Sadece cinliği yakabilecek özel bir tılsım. Cinlerin tılsımları. Ne demek oluyor bu? Eski bir simya. Cinler büyüleri kullanmadan önce yapardı. Birbirlerinden saklamak için. Sedat Hoca'nın üzerindeki bütün her şey geriye doğru çekildi. Bana doğru baktıktan sonra kitabı uzattı. yirmi yedinci sayfadan ellinci sayfaya kadar oku. Bekleyeceğim dedi. Kitabı aldım. Yan tarafa doğru çöktüm. Cesetler gerçek mi değil mi diyerek de merak ediyordum. Çok sakin bir şekilde ilerleyerek kapının orada bekliyordu. Sayfaları okumaya başladığımda her şey daha da değişti. Simyacı cinniler bazı cinnilerin üzerinde deneyler uygulamışlar. Bunlar ölümcül büyük tılsımlarmış. Fakat bazı cinnilerin bu tılsımlardan kaçabildiğini öğrenmişler. Bunlar hız veyahut yetenekle alakalı bir durum değilmiş. Yapılan şeyin yan etkisi gibi. Tılsımı çapraz okuyarak farklı tılsımlarla birleştirmişler. Yani bu cinniler de içlerinde tılsımları bilir şekilde doğuyorlarmış. Mümkün olmadığını düşünse de burada yazılana göre bir cinni bu tılsımların hepsini kaçırmış. Nasıl kaçırmış anlayamadım. Tılsımlar ebediyete kadar onun üzerinde kalması için özel olarak işlenmiş. Burada otuz altıncı sayfada üzerine işlenmeden bahsediyor. Nedir bu? Üzerine işlemek. Yani benim üzerimde yapılan bir tılsım. Ama o kendi tılsımını kendi yapabiliyor. Bu yüzden kapıları açacak olan o olmalı. Bir anahtar yapmışlar. Ve bu anahtar da şu anda dışarıda. Büyük ihtimalle peşinde olduğumuz bu kağıtlarda yazanların hiçbiri bizi ona ulaştırmayacak.
Peki nereden bulabiliriz? Burada bahsedilen cinli bu kadar tılsım yapabiliyorsa yakalanabilir değildir. Baksana, burada yapılan bütün tılsımlardan çok kolay bir şekilde kaçabildiği yazılmış. Ama bu defter buradaysa yani kitap. O zaman bunu yazanlar onu buraya koydu. Çünkü başka bir yere koymazlar. Kapılar o yüzden var. Buradaki tılsımların hepsi ona ait. Düşünceliydi Sedat Hoca. Santri diyerek seslendi. Santri yanında belirdiğinde yan tarafta duran bazı cinniler vardı. Onlar etrafa yayılmışlardır. Onları öldürmemi mi istiyorsun diyerek sordu Santri. Sedat Hoca hayır dedi. Sadece yakala. Acı çekmelerini sağla. Bedenlerinde kullanılmış tılsım varsa onları yak. Olabildiğince üzerine çek. Hareketlenmelerini istiyorum. Kapılar dolu ama içinde ne olduğunu hissetmememizi istiyorlar. Sizin bile görmenizi engeller yani. Evet, engeller. Fakat sadece bu engel bir süreliğine devam edecek. Sen lütfen dediğimi yap. Sedat Hoca'nın konuşması aksıyordu. Üzerindeki tılsımlar, kullandığı cinli. Her ne kadar yükü kaldırsa da sonuçta bir insan. O yüzden bedeni tepki veriyor olmalı. Kenara doğru geçerek oturdu. Hocam iyi misiniz? İstiyorsanız çıkalım buradan. Buradan çıkma şansımız yok. Duvara bir tılsım bile kullansak imkanı yok. Bu yüzden bekleyeceğiz. Ya öldüreceğiz ya da öleceğiz. Sedat Hoca kendinden emindi. Sessizce beklemeye başladı. Yukarıya doğru baktığında ben de hissettim. Santri cinnileri yakalamıştı bile. Cinnileri yakalamasıyla her tarafı sardı. Gittikçe enerjisi daha da artıyordu. Enerjisinin artması bizim için iyi. Açıkçası bizi de rahatlatıyor. Üzerimizdeki baskı azalmaya başladı. Çünkü etraftaki saklanan cinniler ona doğru yöneldi. Sedat Hoca ellerini birleştirdi. Tekrardan o ağaç kabuklarına benzeyen değişik bazı şeyler ellerinin üstünden iyice ellerini sardı. Dudaklarının oynadığını gördüm. Gözlerini açtığında karanlık değildi. Sadece göz bebeği silinmiş bembeyaz bir aktı. Ayağa doğru kalktı. Dinler gibi başını hafifçe yere doğru eğdi. Bir ses duymuyordum ben. Fakat Sedat Hoca duyuyor olmalı. Koridora tekrardan çıktığımızda elimde kitapla defter yan yana duruyordu.
Kitabı bana ver dedi. Ona doğru uzattım. Kitabı tuttuğunda elinden, parmak uçlarından o kabuklar kitabı sardı. Sonra da yere doğru koydu. Tahtalar yavaşça o kabuklarla sarılmaya başlandı. Resmen bir ağacın gövdesi gibi ilerlemeye başladı. İleride yüzümüzle göremeyeceğimiz uzaklıkta bir yer kırıldı. Sesi net bir şekilde ekolandı içeriye doğru. Bulduk sizi. Bulduk dedi Sedat Hoca. Haydi Hafraz, hızlı olalım. Koşmaya başladık oraya doğru. Beş dakika kadar koştuktan sonra sağ tarafta büyük bir kapı vardı. Kırılmıştı. İçeriye doğru göçmüş. Oradan içeriye baktığımızda bazı yazıların olduğunu gördük duvarlarda. Bu yazılar normal yazılar değildi. El işlemesiyle yazılmış. Tek tek de yanlarına tılsımlar koyulmuş. Hocam, ne oluyor? Bu da ne böyle? Bu bir geçit. Eski bir yazı. Erdem'le beraber öğrencilik zamanlarımızda da görmüştüm bunu. İçeriye doğru biraz daha girdiğimizde yere doğru yığılmış olan her şey bir anda toparlanır gibi karanlıklarla çekilerek kapandı. Koştum, dokundum. Hocam duvar gibi. Bu kapı filan değil. Ve arkasında bir şey var. Hissedebiliyorum. Sedat Hoca başını salladı. Ben de hissediyorum. Bizi tuzağa düşürdüğünü düşünüyorum. Gittikçe de daha da yaklaşıyor. İçeriye girebilir mi? Santri. Santri'den bir hissiyat yok. Sedat Hoca yapacak bir şey yok. Keiji kullanacağım. Keiji kullanacağım derken hocam yere doğru bağdaş kurarak oturdu. Gözlerini kapattı. Gözlerini kapatmasıyla vücudundan dumanlar yukarıya doğru hafifçe sızıyordu. Bu sızıntılar önce etrafını sardı. Sonrasında yavaş yavaş oturduğu yerden iyice bütün odaya yayıldı. Bir şey hissediyorum. Bu normal değil. Santri'de hissettiğimden daha fazla. Tahtalar, yerdeki tahtalar kırılıyor. Çatırdamalar direkt olarak yarıklara dönüştü. Köşeye doğru geçtim. Her taraftan ağaç kabuklarına benzeyen şeyler değişerek karanlığa dönüştü. Orta tarafa doğru hafif bir sis bulutu gibi çöktü. Sonra da oluştuğu şey bir küreydi. O kadar siyah ve mattı ki resmen gözümü alamıyordum. Açıkçası çok güzel görünüyordu.
Yavaşça elimi ona doğru uzattım. Sedat Hoca dokunma dedi. O da ayağa doğru kalkarak geldi. Birazdan çıkacak. Çıktığında buradaki bütün cinnilerin ölümü gerçekleşecek. Sedat Hoca'nın sol gözü kırmızılaşıyordu. Sanki kan oturuyor gibi. Hocam gözünüz. Merak etme. Bazı şeylerin bedelleri oluyor. Birazcık vücuduma yükleneceğim. Case çıkmaya başladığında büyük ihtimalle buraya saldıracaklar. Buranın korumasını sen yapman gerekecek Hafraz. Merak etmeyin hocam. Elimden geleni yapacağım. Hazır bir şekilde kapının orada bekliyordu. Birkaç dakika geçti. Sedat Hoca sağ elini kürenin içine doğru soktu. Kürenin içine elini koyduğu gibi direkt etraf parçalanırcasına sallandı. Sonra da ellerimi koyduğum duvar. Enerjiler içeriye doğru girmeye çalışıyordu. Tılsımları okumaya başladım. Tılsımları okudukça içeriye girişleri oldukça zayıfladı. Giremiyorlardı bir türlü. Daha da güçlü şekilde saldırmaya başladıklarında yüksek bir tılsımı okudum. Okuduğum bu tılsım Santri'nin hissiyatını da verdi. Yukarıdaydı Santri. Ona seslenmek için odaklanmalıydım. Santri'yi çağıracak tılsımları okudum. Bu sırada omzuma doğru bir el geldi. Sola doğru baktım. Ben halledeceğim. Sedat Hoca söyledi ama dümdüz donuktu. Resmen kıpırdamıyordu. Duygulardan arındırılmış bir surat. Tepki veremiyor. Santri arkamda belirdi. Burası cinlerin en karanlıklarının olduğu yer. Birçok simyacı cinli var. Oradan uzaklaşmalıyız dedi. Sedat Hocam duyuyor musunuz? Bu, bu küre. Keyş, Keyş'i mi çıkardı? Vücudundaki zaten o değil miydi? Onu kullanmıyor muydu? Bedenimi sardı. Sedat Hoca avuçlarını açarak benim duvara koyduğum yere doğru ellerini koydu. Yaptığı okumalardan sonra duvarda devasa çatlaklar oluştu. Yere doğru yığılırcasına duvarla beraber öne doğru gitti. Yere düşmeden durdu. Duvarların düşmesiyle önümüz cinnilerle doluydu. Sağ elini yukarıya doğru kaldırdı.
Keyş Maqun Lamün Tezmiqan Zahmi.
Ateş çıktı resmen. Bir anda alevlerle silinip gitti. Saniyeler mi? Hayır, belki de saliseler. Gözümü açıp kapayıncaya kadar yok oldular. İçeriye doğru yürüdü koridora. Taşların üzerinden bana doğru bakarak beni takip et Hafraz dedi.
Ne oluyor? Neler oluyor Sadri? Keiş, o tutsak edilen cinnilerden birinin kardeşi. Onların soyundan geliyor. Sedat Hoca ellerini öne doğru açtı. Öyle bir bağırdı ki sesleri neredeyse kulağıma patlatacaktı. Kulaklarımı tıkamak zorunda kaldım. İlerideki duvarlar yıkıldı. Kapandı yol. Sağ tarafta bir tane kapı belirdi. Oraya doğru ilerledik. Kapıdan içeriye girdiğinde etrafı karanlık dumanlarla sarılmış birisi oturuyordu. Oldukça eski bir sandalyede. Bir öne bir arkaya doğru hafifçe sallanıyor, bastonunu sıkı sıkıya tutuyordu. Kim bu adam? Neyin nesi? Bir cinli mi, insan mı? Bunu bile hissedemiyorum. O kadar garip bir hissiyat. Sedat Hoca ona doğru bakarak elini uzattı. Başını salladı. Sedat, Sedat, Sedat. Uslu durmayacağını biliyordu. Burada kimseyi rahatsız etmeden ölümünü bekliyordu. E Ademoğulları bu kadar kısa yaşıyorken bu kadar yüksek problem nasıl çıkarabiliyor anlayamıyorum. Sadece ölmen gerekiyordu Sedat. Yaşlanıp ölmek. Ama sen kendi ecelini arıyorsun. Sana istediğini vereceğim. Sol elini kaldırdı. Bastonu yavaşça yere doğru bıraktı. Baston yere çarptığı anda arkasındaki duvardan karanlık bir şey öne doğru çıktı. Elini kaldırıp pençe gibi saldırdı. Sedat Hoca sadece birkaç adım geriye doğru çıkarken vücudundan devasa bir karanlık fışkırırcasına dışarıya doğru çıktı. Ve o sallanan, vurmaya çalışan ele çarptı. Çarpmasıyla el parçalandı. Yürümeye başladı sandalyede oturan. Hala tılsımları biliyorsun yani. Hem de bizi günahkar dersiniz. Bizi kafir ilan edersiniz. Ama kullandığın şey en lanetli tılsım değil mi? Keiş. Kendi kardeşlerine ve soyuna ihanet eden acınası bir cinni. Ölecek olmanız oldukça üzücü. Sizin gibi değerli parçaları yanımda görmek isterim. Bana katılmak ister misin Sedat? Ölmeden yaşayan bir güç olarak. Belki de vücudunda bazı değişiklikler yapmama izin verirsin.
Sedat Hoca bana doğru baktı. Santri'ye doğru döndü. Bütün vücudunu sar. Hızlı ol. Vücudum zaten sarılıydı santriyle. Ne demek istiyor demeden yüzümde dahil her yerim kapandı resmen. Gözlerim sanki transparan bir ufak dumandan bakıyordu. Elimi kaldırdı. Santri tılsımları okumaya başladı. Birazdan burası çok büyük bir tılsımla sarılacak. Yaşamamız mucize olacak galiba dedi. Kelime-i şehadet getiriyordum. Ne yapacağını bilmiyorum ama Sedat Hoca kendinden emin. O karşımızdaki cinliyi öldürmek için yapmaması gereken bir tılsımı okuyacak. Ellerini yere doğru koydu. Tılsımları okumaya başladığında aynı o ön tarafta duvardan çıkan cinli tekrar saldırdı. Bu sefer sandalyedeki de ayağa kalktı. Bunu yaparsan kendin de öleceksin. Yanındaki şu çamurda. O ölmeye zaten hazır. Ama sen hazır mısın onu düşün dedi Sedat Hoca. Ve bir şey söyleyeyim mi sana? Buradan seni öldürüp hemen pilavcıya gideceğim. En son yemek yemeye çalıştığımda bir tane muhbirim gelmişti. Maalesef kendisiyle görüşmemden dolayı pilavımı rahat yemedim. Öyle değil mi Hafraz diyerek bana doğru döndü. Tepki veremiyordum. Santri'nin okuduğu tılsımlarla beraber vücudum kaskatı kesilmişti. Santri, ne yapmam gerekiyor? Konuşamıyorum. Başımı sallattı Santri. Görüyor musun? İki adam oğlu. Kendine benzetmişsin öğrencini de. Geberin diyerek bağırıp elini öne doğru kaldırdı. Yan taraftaki duvarlardan da karanlıklar gelince Santri vücudumdan ayrılıp Sedat Hoca'yı da saracak şekilde arka tarafı komple tuttu. Sedat Hoca'nın ağzından kan gelmişti. Öne doğru damlıyordu. Hocam iyi misiniz diyerek tuttu. Başını evet şeklinde sallasa da yere koyduğu elleri bile neredeyse güçsüzlükten zar zor duruyordu. Hocam şöyle kenara doğru yatın. Lütfen. Ellerindekileri gördüm. Vücudu tamamen bitmiş durumda. Güçlü bir cinliği kullanıyor ve bu cinliği bir de kendisi mühründen çıkardı. Öne doğru geçtim. Deliler gibi gülüyordu önümdeki o kişi. Çünkü bana doğru bakıp acınası halde, acınası. Bir de öğrencisi mi bana baş tutacak? Gerçekten komikmiş. Kendinizi öldürmek için ne kadar da çok direniyorsunuz. Sedat Hocam, tılsımı bana geçirin. O yerden çıkan cinni size ne verdiyse bana verin.
Bu olmaz, olmaz, yaşayamazsın diyordu. Beraber pilav yemek istiyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Güldü ama öksürüyordu bir yandan da. Burnundan da kan gelmeye başladı. Elini bana doğru uzattığında santri öndekileri bağlayacak şekilde güç kullandı. Adam ne olduğunu anlayamadı o anda. Sedat Hoca'nın elinin üstüne doğru elimi getirdiğimde "Keyş, aktar kendini, tılsımları ona ver." Vücudumu sarmaya başlıyordu. Parmaklarım mı kırılıyor? Hayır kolum. Bütün bedenimdeki kemikler. Galiba ölüyorum. Bu, bu imkansız. Vücudumu saran şey. Sanki bütün kemiklerime batırılan demirler var. Vücudum ağırlaşıyor. Ama güçleniyor gibi de hissediyorum. Gözlerim, gözlerim dönüyor. Yavaşça öne doğru adım attım. O adama doğru bakarak elimi ona kaldırdım. Parmaklarımla garip bir işaret yaptım.
Kamun lamun tu mi amu.
Santri geriye doğru çekilerek Sedat Hoca'yı sardı. Ölüm tılsımını okuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Yavaş yavaş hastalığı atlatıyorum. İyi dilekleriniz ve dualarınız için çok teşekkür ederim. Rabbime emanet olun. Esen kalın dostlarım.